Elazığ esnafının rahat etmediği yerde kimse istirahat edemez diyen başkan adayı Salih Satıcı esnafın sorunlarını dile getirdi.
Elazığ Karma Esnaf Odası Başkan Adayı Salih Satıcı, esnafın sorunlarını çok iyi bildiklerini ifade ederek, Elazığ esnafının rahat etmediği yerde kimse istirahat edemez dedi. Başkan adayı Salih Satıcı, seçim çalışmalarımız aralıksız şekilde devam ediyor. Esnaflarımızla sürekli iç içeyiz. Bir yere adaysanız esnafın sorunlarını bilmeniz gerekir. Biz de esnafımızın sorunlarını çok iyi biliyoruz. Şu anda bizimle birlikte 144 kişilik çalışan grubumuz var. Bu grubun içinde ilimizin kanaat önderleri de var diye konuştu. Başkan olmaları halinde kilitli kapıları açacaklarını ifade eden Salih Satıcı, biz başkan olursak odamızı esnaflarımıza kazandıracağız. Esnaflarımız şimdiye kadar odamızdan hizmet beklememiş. Biz küskün esnafla odamızı barıştıracağız. Esnafı temsil ediyorsanız hiç kimsenin boyunduruğunun altına giremezsiniz. Esnafın yüzüne kapılar asla kapanamaz ifadelerini kullandı.